Evet, sabah günaydın diyoruz.
Evet, günaydın.
İkinci günden.
<laughs> İkinci günden. Tekrardan günaydınlar. Gecemiz nasıl geçti?
Hiç güzel geçmedi.
Evet.
<laughs> Rahat değildik. <laughs> Gerçi alışkın olmadığımız için bu işlere yapamadık yani.
<laughs> Hı hı. İlk defa, gerçekten ben ilk defa bir çadırda kalıyorum.
Ya bir de çok aşırı nem vardı.
Hı hı.
Resmen ıslaktı yatak ya.
Hı hı. Islaktı, resmen ıslaktı yani.
Ya.
Böyle yas.
Orada öyle bir his bonjour.
Hello, bacı. Resmen sürekli bir ıslaklık vardı yani. Çadırda olmamıza rağmen ben yastık falan hep bana ıslak geliyordu. Aa, gel orada şey var, gel görelim. Ben hiç yakından görmedim onu. Neyse işte Ares zaten mahvoldu arkadaşlar. Hem bebek olduğu için hem de ilk defa böyle bir ortama geldiği için her tarafını rezil etti. Yerde, orada, burada ağzına her şeyi koydu. Bağırsakları bozuldu. Gece belki 3-4 kere kalktık. Çadırda bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Yani Ares'le hiç olmadı. Kafesini de getirmedik. Çok yanlış yaptık. O yüzden bugün günümüzü geçirip akşam eve dönmeyi planlıyoruz. Ama genel olarak da güzeldi yani.
Evet.
Yani günümüz güzeldi yani.
Gecemiz de güzeldi.
Hı hı. Ya ateş yaktık, oturduk falan, sohbet muhabbet güzeldi.
Ya mekan olarak güzeldi.
Aa, bakar mısınız şuna?
Bunlar pis tükürüyor ha.
Evet, biliyorum. Çok tatlı ama ben ilk defa görüyorum.
Nasıl?
Yakından. Görmüş müydüm?
Elmacı'da vardı ya bir sürü.
Ha, olabilir. Unutmuşum demek ki. Suratı çok tatlı ama değil mi?
Ay nasıl koku geliyor ama.
Bunun adı ne?
Of.
Hı. Adı ne bunun?
Aa, çok acayip. Ya unuttum. Bu da küçük. Neydi bunların ismi Güven? Bu atların ismi? Ne deniyordu? Bir şey deniyordu bu ufaklara.
Mini.
Ha?
Mini ne? Mini mini mi?
Hayır.
Mini mi?
Hayır canım. Ay ne tatlısın sen. Minik. Heh, o da geriniyor. Şuradaki de siyah beyaz. Öf, çok kötü kokuyor ama dayanamıyorum. 10 ya da 20 yıl mı yaşıyorlarmış? Hello. Çok tatlısın sen. Sakın tükürmeyesin oradan buraya. Orada da küçük, bak küçük keçi var Güven, siyah, gördün mü minik? Hadi buradan gidelim, burası çok kokuyor. Burada da büyük atlar.
Böyle kuş da böyle bir şeydi ya.
Akşam da size göstermiştim. Burayı bir de sabah göstereyim şöyle. Karavandakiler uyuyor gece. Bir tane hayvan gelmiş, bilmiyorum ne gelmiş. Masanın üstünde yürümüş, bakın ayak izlerine. Şurada ayak izi var. Şurada var. Çamurlu ayaklarıyla burada yürümüş böyle. Hatta bizim şurada bir şeyimiz vardı. Sessiz konuşuyor, millet uyuyor. Şu var ya. Bakın bunu açmış. İçinde gofret vardı. Gofretleri yemiş bitirmiş. Bunu devirmiş. Ortalığı dağıtmış yani anlayacağınız. Ah, sincap. Bakın. Çok tatlı, küçücük. Allah Allah gitti. Ay ne kadar güzel. Renkleri çok güzeldi.
Tekrardan merhabalar. Şimdi yürüyüşe çıktık. Gelirken görmüştük, çok güzel sular ve köprüler var. Oraya doğru yürüyeceğiz. Öyle sırt çantası aldım.
Yine başladık mı?
Başladık.
Bir sabah kahvaltıya başlamıştık.
Kahvaltımızı yaptık.
Şimdi gezi turu yapıyoruz.
Aynen, kahvaltılarımızı bitirdik. Biraz ortalığı toparladık. Bakalım güzel yerlere gidiyoruz hep birlikte. Evet, yürüyüşümüzün ilk durağı şöyle bir yerdeyiz. Şöyle bir köprüden geçeceğiz. Tali yoruldu. Onu şarjoya koyduk. Keyifler yerinde mi millet?
Valla yerinde geziyoruz.
Değil mi? Çok güzel. Ama biraz da sen de Mehmet'e yardım edersen hayatım iyi olur. <laughs> Oh wow, Tali. Diyorum ki ben de bu akarsuyu çok seviyorum.
Aynen.
Yani böyle gölden falan ziyade böyle akan suları çok seviyorum ya.
Aynen, kesinlikle. Kesinlikle. Bu ses güzel.
Değil mi? Ha, ses güzel.
Bu ses güzel. İnsan dinlendiriyor.
Evet. Aynen. Arkadaşlar aynen şurada ip çekmişler çünkü burada bir heyelan mı deniyor buna, ne deniyor? Toprak kayması daha doğrusu yaşanmış. Bakın ağaçların hepsi devrilmiş. Şurası.
Vay, gel şurada daha iyi görünüyor.
Bayağı ağaç devrilmiş. Ay şuraya bassan var ya anında gidersin ha.
Şuna baksana, toprağı nasıl atıyor.
Oo, bence biraz daha bunu keşke geriye alsalar.
Ya.
İşte bu ne demek oluyor? Bu tip yerlerde kenarlardan yürümeyin demek oluyor yani. Yemyeşil maşallah. Gel gel şu akan suya bakar mısın Nigar?
Ay.
Gitme fazla.
Wow.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Aha, ayağımızı ıslatalım. Çok güzel görünüyor burası. Dikkat et. Çok güzel değil mi? Harika. Pamukkale'ye benziyor aynı. Pamukkale'nin travertenlerine benziyor.
Aynen. Evet.
<laughs> Güven de yukarıda. Baban çok sportif görünmüyor mu sırt çantasıyla falan? <laughs> Değil mi? <laughs> Elinde de köpeği. Nasıl Nigar su? Nigar çok güzel değil mi? Soğuk değil mi? Hı hı hı.
Bu sen ilgisini bana mı
Hı hı, aynen. <laughs> Bana havlıyor resmen.
O göl daha güzel ha.
Alabilirim.
Aynen. Çok güzelmiş.
Suyun sesi çok güzel.
Gerçekten güzel. Biraz Ares'i bindirin ya. Allah. İlla bu da bana sevgi gösterisinde bulunacak. İlla. Arkadaşlar şimdi oradan çıktık. Gittik bir yerde dondurma yedik. Orada çekemedim ama. Şimdi başka bir parka geldik. Paralıydı değil mi? Sanki ödediler değil mi? Burası sanırım paralıydı. Sorarım sonra. Aa, çok tatlı yapmışlar. Nigar baksana şey gibi.
Aa evet, aynen.
Avize gibi <laughs> yapmışlar şeyleri. Ne tatlı.
Güzel olmuş.
Hı hı.
Aha.
Çok hoş.
Ya.
Bilmiyorum, kamerada da görünüyordur herhalde.
Ben de buraya şey yapayım canım.
Yap yap. Şöyle bir yerdeyiz. Hasırlardan böyle bir şeyler yapmışlar. Lambalar sanırım. Evet, çok güzel bir kuş yapmışlar şurada.
Ama eminim çok güzel görünüyor.
Gece.
Oo.
Burası aşağıya iniyor.
Senin değil.
Yo yo, buraya inmeyeceğim şimdi. Yukarıya çıkacağım. Evet.
Ben inemem.
Öyle mi? Yo, giderim. Oraya giderim.
Meksi'ye inebilir. İnecek mi?
Aslında nereye benziyor biliyor musun? Gitmiştik ya Laşut.
Aynen.
Aynı o mantık.
Kesinlikle.
Şimdi merdiven tırmanıyoruz.
Bir şey yapamıyorsan otursaydın.
Ay git git bitmiyor arkadaşlar. Çok yoruldum. Ve çok yüksekteyiz.
Dizlerim gitti. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Ama biraz şey istiyor yani, efor. Daha yüksekte bayağı şey, köprü uzakta. Gidiyoruz bakalım. Genel anlamda kamp nasıl geçti derseniz aslında çok güzel. Sevdim yani. Ama Ares durmadığı için biraz tadımız kaçıyor zaman zaman. Onda da artık yapacak bir şey yok. Güzel. Gerçekten zevkli yani. Şöyle dar bir yerden yürüyorum şu anda. Bir kısmı önde, bir kısmı arkada kaldı. Ben şu anda yalnızım. Evet, köprüye geldik. Düşündüğümden daha çabuk geldim. Bakın. Bayağı uzun bir asma köprü. <laughs> İnsanlar yürüdükçe de bayağı sallanıyoruz yani. Bayağı bir yüksekteyiz arkadaşlar ve sallanıyor. <laughs> Açıkçası korkmuyor desem yalan olur. Ama sizin için yine de şu görüntüyü almak istiyorum yani. Şurada da bu tarafı böyle. Aşağıya da inebiliyorsunuz. Orada göstermiştim sanırım merdivenlerden. Bakın insanlar orada. Evet, yürüyoruz. Ares! <laughs> Güven Bey, korktun mu geçerken? Ha? Korkmadın mı? Evet, bitirdik, geri döneceğiz şimdi.
Hani Nigi nerede?
Geliyorlar, geliyorlar.
Nigi nerede? Nigi?
Geliyor, geliyor. Nigi de geliyor.
Ha.
Arda ya da getirmeye çalışıyor, bilmiyorum. Buradan manzarayı göstereceğim size. Baraj var burada.
Aa. Enes bak. Ne var?
Evet, güzel görünüyor. Aşağıda da yürüme yolu var.
Tabii nehre kadar iniyorsun baksana.
Köprü. Hı hı. Şurada.
Bayağı aşağıya indik yani güvenceyim. Ay. Biz buradan kampinge falan gidemiyoruz yani.
En pente, même les marches sont en pente.
On desen ici.
Mais oui, on continue là.
Ça va passer, oui, on va continuer par là, ouais.
Ha.
Je me souviens de là, j'ai fait des photos dans la
Puis après, on va remonter tout ça.
Je sais.
Non, non.
Resmen aşağı indik yani suya.
Yok öyle mi diyorsun?
Yes, yes, yes. Yine suya geldik. Yes. Azya tabii ise
Yeah, you come back after.
İnsanlar taş topluyor nehirde. Bugün hayli fazlasıyla yürüdük. Gerçekten çok güzel bir spor oldu bizim için de. Ama bacaklar gitti artık. Şimdi şöyle bir tahta minik bir köprünün üzerinde yürüyoruz. Nasıl? Nasıl gidiyor?
Güzel. İyi bir yürüyüş yaptık.
Sevdin mi? Çok bayağı yürüdük.
Manzaralı. Bol oksijenli.
Hı hı. Ve bol diz ağrılı.
Ve o bende öyle ağrılarım olmadı.
Olmaz tabii, sen normalde de spor yapan bir insan olduğun için koşuyorsun, futbol oynuyorsun. Ben tamamen böyle şey, ne kalas mı deniyor?
Ben tamamen YouTuber'ım yani.
<laughs> Kalas bir şekilde. Aa, şurası ne tatlı baksana. Burada böyle birine evlenme teklifi edebilirsiniz yani. <laughs> Burada da bu bambuların içinde bence ışık yanıyor.
On met pas dans la bouche.
Annemiz çok güzel sarma, dolma yapmış bize.
On met pas dans la bouche.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Şimdi geldik, bunları atıştırıyoruz. Çok acıktık.
Evet arkadaşlar, videomu artık kapatıyorum. Dönüş yolundayız. Bugün kalmadık. Söylemiştim zaten. Mehmetler, Nigarlar falan bu gece de kalacaklar. Biz dönüyoruz bu Ares Bey'in rahatlığı için. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Kampımızı, kamp alanımızı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki kamp macerasında diyeyim. Mutlaka bir gün yine yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.
I got love. I got love. Yeah. Some people cruise. Some people try to get by. If you don't have a reason, it's hard to make it all worthwhile. 'Cause what I've got surely makes the world go round. 'Cause I got something real. 'Cause I got love. I got love, love.